Hepinize merhabalar arkadaşlar. Our Time Now'a hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle yani yepyeni bir seriyle karşınızdayım arkadaşlar. Life İs Strange serisi. Ee, şimdi şöyle diyeyim. Bu tür oyunları hiç oynamadım daha önce. Ben bunu açıkçası ilk başta açıklamasını falan okumadım. İsmini de hiç çevirmedim yani. Şu anda da çevirmedim, o ayrı bir şey. Herhalde hayat, yaşam bir şey neyse. Ee, açıklamasını falan okumadım. Direkt resimlerine falan baktım ben bunların. Oyunun. Oradan yola çıkarak ben bunu korku oyunu zannettim arkadaşlar. O şekilde in-, a, satın aldım. Ee, ama değilmiş. Bana da sağ olsun Mehmet Ali'ler söyledi. Anlattı abi, bu böyle böyle bir oyun değil abi dedi. İşte şey yapacaksın. Hikaye, e, oyunuymuş herhalde bu. E, bu oyunda işte kendi yaptığın seçimlere göre hikaye devam ediyormuş arkadaşlar. E, nasıl diyeyim, ilk defa oynayacağım ama inşallah güzel olur. Fakat oyunu fazla uzun süreceğini zannetmiyorum. Hiç oynamadım, belki çok uzun sürer, bilemem ama ya bana göre pek uzun süreceğe benzemiyor bu oyun. Çünkü hikayeyle yani ne kadar büyük bir hikaye anlatmış olabilirler ki şimdi. Yani bilemeyeceğim. Ee, oyun inşallah zevk alırım. İnşallah siz de zevk alırsınız. Ee, yorumlarda belirtmeniz yeterlidir yani, beğeniler olursa falan neyse. Ee, şimdi arkadaşlar oyun şu anda full grafiklerde. Grafik kalitesi şu an en yüksekte arkadaşlar oyunun. Görebileceğiniz en yükseği bu yani işte. Bu kadar oluyor. İyi görünüyor. Yani normal bir kapasitesi var. Ee, onun dışında göreceğiz. Oynayıp göreceğiz. Yani şu an menüde gezinirken, ana menüde gezinirken herhangi bir kasma problemi vesaire olmadığı için, e, grafikleri yükseltmiştim ben. Düşürmüyorum şu anda. Gamma falan hepsi fullde. Neyse arkadaşlar, çok konuştuk. iki dakika geçmiş. Yuh. Neyse. E, New Game diyerek başlayalım. Bir oyunmuş. Hep beraber göreceğiz. Umarım güzel bir seri olur. Life İs Strange is a story based. Evet, geleceğin işte kendi seçimlerine göre geleceğin belirlenir işte o şekilde diyor. Aynı bizim Mehmet Ali'nin anlattığı gibi. Evet. Bir gök gürültüsüyle girdik. Fırtına kopuyor şu anda.
Bak şimdi ya abi bu, bu görüntülerden ne oldu zannedilir ki yani ben ben bildim bu görüntüleri korku oyunu zannettim yani onu haliyle. Açıklamasını okumayınca öyle oluyor. Yani herkes öyle zanneder herhalde. Ben öyle zannettim. Ondan indirdim, değilmiş. Şans eseri böyle bir seriyle karşılaştık.
Where am I? What's happening?
Neredeyim ben? Ne oldu diyor. Elinin körü oldu. Yatarsan öyle sokakta kesin içmiştir bu var ya, gece gece.
I'm trapped in a storm? How did I get here?
Yılbaşı gecesinden çıkmış diyor.
And where is here?
Hmm.
Wait, there's the lighthouse. I'll be safe if I can make it there.
Ne diyor?
I hope.
Bir şeyler diyor, neyse.
Please let me make it there.
Evet, oraya gideceğiz arkadaşlar. Lighthouse, deniz feneri diyor. Deniz fenerine doğru gidiyoruz. Yani. Ne yazıyor burada? Okunmuyor. Life, life question mi? Use question mi? Bir şey yazıyor ama bilmiyorum. Okunmuyor arkadaşlar tam olarak. O yüzden geçtim orayı. Bakalım. Evet. Third person ee, görüntüsünde bir oyun. Oha. Bu ne lan? Fırtınaya bak. Bu ne? Ölüm bölgesi falan var. Kuru kafa işaretlemişler. Fırtınaya bak arkadaş. Bu fırtınada burada ne işi var bu kızın? Çok merak ettim şu anda. Bu arada buradan mı gideceğiz? Nereden? Heh, geldim. Evet. Hangi, hangi mal kıyıya gelir?
Holy shit.
Bu ne abi? Dünyayı yiyip bitirir lan bu. Bu kadar büyük fırtına mı olur? Yani. Oha. Allah. Allah gitti. Tamam, öldü
Whoa. That was oh surreal.
Hitchcock famously called a film Little Pieces of Time.
diyecektim. Ne diyor?
But he could be talking about photography, as he likely was.
Bu şimdi geleceği mi gördü acaba?
Okay, I'm in class.
These pieces of time can frame us in our glory,
Everything's cool. I am okay.
Evet. Hepimiz göreceğiz.
to shadow, from color to chiaroscuro. Now, can you give me an example of a photographer who perfectly captured the human condition in black and
Oo. Kesin içinde bir şeyler yazıyordur onun.
I didn't fall asleep, and that sure didn't feel like a
white? Anybody?
Hmm.
dream.
Bueller?
Weird.
İyi hissetmeyeceğim bir şey demiş.
Diane Arbus.
There you go, Victoria.
Look diyor.
Why Arbus?
Nerede lan?
Because of her images of hopeless faces.
Ha, böyle çektik.
You feel like totally haunted by the eyes of those sad mothers and children.
Şunu şuraya. Bu ne ya?
She saw humanity as tortured, right? And frankly, it's bullshit.
Bunu nasıl yapacağım ya?
Shh, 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 shh. Keep that to yourself. Seriously, though, I could frame any one of you in a dark corner and capture you in a moment of desperation.
Bu ne abi? Look demiş. Ne?
And any one of you could do that to me.
Bak anladıysam Arap olayım ha.
Isn't that too easy? Too obvious? What if Arbus chose to capture people at the height of their beauty?
Niye gelmiyor bu ya bu tarafa?
Your innocence. She had a brilliant eye, so she could have taken another approach.
Look, tamam tamam tıklan. Abi.
I have to admit, I'm not a big fan of her work. I prefer Robert Frank.
Lan. Şunun birazcık sesini kısayım bu arada. Biraz fazla gibi geldi. Şuraya çekebiliriz. Şunları da kısalım. Konuşmalar falan. Tamam.
Me too, Victoria.
Abi bu ne? Bu niye gelmiyor buraya?
Captured the essence of post-war beat America, and there was honesty about the economic conditions of the era, but a beauty in the struggle.
Çekiyorum şu anda gelmiyor. Oh. Fotoğraf makinesi. Yo.
You don't have beauty without a beat.
Bu hold left button, ee, drag towards looks.
Which explains why Frank was Kerouac's photographic muse, and both were the great chroniclers of the nineteen fifties
Look. Aa, look'a basacakmışız ya. Ben üst tarafı
scene that
Look at this crap.
hiç okumuyorum ha.
How can I show this to Mister Jefferson?
Allah'ım ya.
Hear the class laughing at me now.
Burada ne yapacağız? Ne diyor? Ee, evet arkadaşlar oraya geçtim bu arada.
balcony. Shame, shame.
Sağ tık yapacakmışız biz orada.
Capturing the romantic urban solitude of the twentieth century poet.
Sağ tık yapınca direkt geçiyormuş. Geçti. Hangisini yapalım? Ona bakmayacağım bir daha.
Now, contrast Frank's stark Americana with Salvador Dali's surrealist
Tamam, şuna look yapalım.
I do love my analog camera.
photographs. Like Cocteau.
I do love my ana seviyorum değil mi?
I should take a quick picture now.
Portraits are famous early examples of that truly awful word you pesky kids love so much, the selfie.
Pencil K desem bu ona nasıl diyeceğiz?
And it's a great tradition, and I wholeheartedly fight for your right to self-expression.
Pencil K. Bu ne? Çantaya bakalım.
Selfie expression.
My little camera bag is battered, but still kicking.
Burada da değil.
If anybody wants to question the portrait as modern
Bu ne
I should take a
narcissism,
abi?
plus, and I have to get my daily selfie.
Lan oğlum. Ona mı baktım ben gene ya?
speaking of questions, I bet you thought I'd talk all the way until the bell rang.
Ha.
I
Look diyeyim.
It's your turn to lecture us.
haven't kept up with my journal as much as I should.
Hay senin.
Based on the chapters, I have no
Read diyeyim.
If anybody else looked at this, what would they think?
Bu ne abi ya? Böyle oyunlar beni sarmıyor. <laughs> Vazgeçtim, güzel olmayacak gibi geldi.
Christ. Who can tell me the name of the actual process that led to the birth of the self-portrait?
Take selfie. Selfie çekilelim demiş. Tamam, selfie çekelim. Kesin yanımda arkamda bir şey mi çıkacak?
I believe Max has taken what you kids call a selfie, a dumb word for a wonderful photographic tradition.
Ne olacak?
And Max has a gift. Of course, as you all know, the photo portrait has been popular since the early eighteen hundreds.
Anladı. Bu ne abi?
Your generation was not the first to use images for self-expression.
<sighs> Birazcık çözmesi zor olacak arkadaşlar.
So,
Bayağı İngilizce istiyor oyun. Onu söyleyeyim. <laughs> Oynamak isteyenler baştan şey yapsın, benim gibi hataya düşmesin.
point remains that the portraiture has always been a vital aspect of art and photography for as long as it's been around.
Bayağı yani. Şu an onu anladım.
Now, Max, since you've captured our interest and clearly want to join the conversation, can you please tell us the name of the process that gave birth to the first self-portraits?
Neyse, olduğu kadar yapacağız. Şimdi biz Max miyiz? Bizim ismimiz Max mi? Ee, bakacağız. Ee, you are asking you, I don't know.
Ne diyeyim? Biliyordum diyeyim bari. Hangisi hangisi hangisi? Ya şundadır ya. Abi işte biz bunları seçeceğiz değil mi ya? Um, you are asking me, me I did know mu? Neyse, I did know diyeyim hadi.
I did know, but I kind of forgot.
You either know this or not, Max.
Fakat unuttum diyor. Eyvah.
Is there anybody here who knows their stuff?
Sanırım yanlış yaptık.
Louis Daguerre was a French painter who created daguerreotypes, a process that gave portraits a sharp reflective style like a mirror. Louis photos stuck in my puzzle.
Ha, biz şimdi bu kızın önünde küçük düştük değil mi? Kahretsin be.
Good, Victoria. The Daguerrean process brought out fine detail in people's faces, making them extremely popular from the eighteen hundreds onward.
Evet, very good dedi. Bekliyoruz.
The first American daguerreotype
Ee, kalem kutuya bir
I
self-portrait was done
bakalım.
can't believe I still have this pencil case.
by Robert Cornelius.
I should upgrade to the twenty-first century.
You can find out all about him in your textbook, or even...
But I like it old school.
Old school. Ne oldu? Zil mi çaldı?
And guys, don't forget the deadline to submit a photo in the Everyday Heroes contest. I'll fly out with the winner to San Francisco, where he'll be feted by the art world.
Fotoğrafları fotoğrafları unutmayın diyor.
It's great exposure, and it can kickstart a career in photography.
Ve e, işte şey yap diyor.
So Stella and Alyssa, get it together. Taylor, don't hide.
Çalışın diyor. Aynı klasik abi, klasik okul işte.
I'm still waiting for your entry too. And yes, Max, I see you pretending not to see me.
Evet Max. Bildiğin şu an bir tane kızın hayatını işliyoruz biz. Bu ne abi? Look.
Even her school books are gift wrapped. I can't believe she made fun of me.
Tamam, tablete bakalım. Use diyeyim.
I should have known. She'll have better equipment than Blackwell.
Oha, beş bin iki yüz alayım mı lan? Alınmıyor da bak. Ee, asetol ne? Neyse salla. Bu ne? Eating Marks.
I just worked so hard in this sure you know what it's like to be consumed by your work.
Fotoğrafını çek bakayım şunun.
I just really think Everyday Heroes is an important cultural event. I want to
Hepsini kayıt altına alacağım ben. Öyle şeylerim var. Speak diyelim.
Hi, Kate.
Oh, hi, Max.
Ne diyor? I hope that I did uh, impress you. You seem quiet today. Bugün şey görünüyorsun diyor.
You seem quiet today.
Sakin. He.
Just thinking too much.
Sessiz görünüyorsun diyor. Ne dedi o? Just taking bir şeyler dedi. Victoria has already won. Um, want to go grab a cup. Çay ister misin? Çay içmeye gitmek ister misin diyor.
I hear that. Wanna go grab a cup of tea and bitch about life?
Thanks, but not today. I have to go over homework.
Evet, ödevlerini yapacakmış.
Let's hang later.
Önemli değil dedi.
Sure.
Sonra da olur falan filan dedi. Computer, computer, computer. Neyse. Use diyelim.
Looks like somebody was already working on this.
Kesin bu ne?
Cool.
Bu, ben burada nereye tıklıyorum, o ayrı bir şey. Vallahi fark etmeden tıkladım. Olabilir öyle şeyler. Ya bu hay bir dakika, kullan dedik de bunlar neden biz tıklayamıyoruz? Onu anlamadım ya.
Eh, neyse bir de şöyle yürüyelim. Bu ne? mister Jefferson. Oo. Bak bu kız da bir şeyler yaşayacak gibi geliyor. Adamın neyine bakacağım abi?
Excuse me, Mister Jefferson, can I talk to you for a moment?
Yes. Excuse you.
No, Victoria.
Evet.
Excuse us. I'd never let one of photography's future stars avoid handing in her picture.
Bizde de işte ha. E, do I have to... I didn't have any time. Yapacak hiç zamanım yoktu. Mu diyeceğiz? Yapabilirim. Tamam, adamın başka şeyini yapmayalım ya.
You have to? I just don't think it's that big a deal.
Max, you're a better photographer than a liar.
Ee,
I know it's a drag to hear some old dude lecture you, but life won't wait for you to play catch up. You're young, the world is yours, blah, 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 right?
ulan ne desek kötü oluyor anasını satayım.
You do have a gift. You have the fever to take images, to frame the world only the way you envision it.
İyice bokunu çıkardık.
Now, all you need is the courage to share your gift with others. That's what separates the artist from the amateur.
Şimdi şu kıza bir bakış atalım mı şöyle?
Every time I look at Victoria, I feel like she's talking smack about me.
Neyse ondan bir şey çıkmayacak gibi geliyor. Yuh. Okulda televizyon var lan.
Man, he even has the best plasma H D T V for a class monitor. Can't wait to watch some more documentaries on this bad boy.
<clears throat>
You didn't tell me how cute I looked yet.
Evet.
I was about to.
Koridora çıktık.
I'm not You
Öğrencilerin sık olduğu yer.
Welcome to the real world.
Welcome to real world. Gerçek dünyaya hoş geldin demiş.
Then I might send you a special picture.
Hoş bulduk kardeş.
Because Max wants everybody to see how cute she is.
She plays it so shy.
Tamam artık ya, yürü.
I need a serious timeout in the bathroom.
<clears throat> Abi boğazım çok kötü ya.
Splash water on my face and make sure I don't look like a total loser.
Sesim kısık.
I hate that class. It's so fucking boring.
Evet. Oyunun yapımcısı sanırım Secure Sneaks
She's so fucking.
diye okunuyor diye umuyorum. Yanlış okumamışım inşallah. Evet, şu an oyuna girişimiz tamamlandı gibi. İlk başta tanıtımdı arkadaşlar. Bundan sonrası full böyle geçecek. <laughs> Bize bunu söylüyor yani. Evet. Hayatımızdaki değişiklikler ve ben bunu e, Türkçe yama yapabilirsem yapacağım yani. Kesinlikle. Böyle kötü oluyor. Evan. Bunun ismi ne? Alicia. E, bu Evan değil mi? Konuşsam mı ki şöyle? Neyse. Yalnız müzik güzelmiş ha. Dolabın burası herhalde.
I love that picture of Mom and Dad. Hello, Jack.
Evet.
Kiss, kiss. Andy, you look totally fabulous As usual.
Evet. Annesinin babasının fotoğrafları vesaire varmış. Ee, ortam güzel ama ya. Abi işte ben bu ortamı istiyorum ya. Bize bunu sağlayamaz mısınız?
It looks like she's been gone for months.
<laughs> Aranıyor mu? Özleniyor, aranıyor, neyse artık. Görürseniz arayın demiş. Abi bildiğin yalnız çok hoşuma gitti biliyor musun? Türkçe olsa çok güzel olacak, ciddiyim bak. Ben bunun Türkçesini bulabilsem yapmaya çalışayım.
They should just call it a sugar machine. That would be awesome. They could put honey in there and a bag of sugar dropped out.
Yani bildiğin sanal alemde dünya hayatı yaşıyoruz şu anda ve bu çok güzel bir şey gerçekten. Bayağı beğendim ben, hoşuma gitti. Abi her köşede birisi bir şey, biriyle yiyişiyor ya. <laughs> Tövbe tövbe. Burası neymiş? Buraya bakalım.
Principal doesn't come out of his office much.
Tamam, bu bununla konuşalım bari.
Miss Grant is a great science teacher.
Evet, iyi bir e, fen öğretmeniymiş. Trevor.
He's cute. I like skater boys. Too bad they don't like me.
Kaykaycı şeyleri seviyorum diyor. Erkekleri. Bu kimmiş?
Figures Juliet would be dating Zachary. Jocks sucked up in the Vortex Club.
Neyse onlara boşver. Temizlikçi Samuel.
God, Samuel is such a weirdo. But I kinda like that about him.
Arkadaşlar şu anda bize buradaki ortamı tanıtıyor. Şu an bildiğin ortamı tanıtıyor bize. Ee, bu ne? Evet.
Look at these trophies.
Ödüller falan. Ödüller falan bayağı güzel. Abi böyle bir ortam lazım ya. Vallahi yani bu, bu ortamı kazanmamız lazım yani. Böyle bir şey yok. Buraya niye giremiyorum? Neyse. Şöyle gidelim. Çıkışa, çıkıştan çıkabiliyor muyuz? Yani grafikler de çok güzel. Hoşuma gitti. Left mouse button, e, go to main campus.
I need to go splash some water on my face and freshen up first.
Kampüse gidebilirsin diyor tıklayarak. Ne dedi?
Eyes are stinging. Let's go to the bathroom first.
<clears throat> Evet. Önce şeye gidecekmişiz. E, lavaboya. Şimdi lavabo nerede? Ha, bathroom. Abi erkek yok mu ya? İlla beni sokacaklar buraya. Neyse. Tanımış oluruz.
Empty. Good. Nobody Can see my meltdown, except for me.
Ha, kulağında kulaklık varmış kızım. Ben de öyle oyun içinden şey alır zannediyorum. Tanıtım şeklinde. Şurada bir elimizi yüzümüzü yıkayalım. Burada. Evet, kullan. Evet. Ne yapacak?
Just relax. Stop torturing yourself. You have a gift.
Bu ne ya? Şimdi ne olacak? Fuck it. <laughs> Tamam, anladım abla. Sen de haklısın. Kelebek geldi lan.
When the door closes, the window opens. Or something like that.
Bu kelebekler de kafasından gidik yani, yemin ederim bak.
Okay, girl, you don't get a photo op like this every day.
Evet. Butterfly.
Whoa, where did that butterfly come from?
Kelebeğe bak dedik. Ne yapacağım?
Doesn't look like any kind I've...
Fire the, fire the bell.
I remember when somebody punked the alarm last month.
Fire bell ee, çal demiş.
I used to come out of science class for my quiz.
Gerek yok. Şuradan tuvalete mi gireceğiz biz?
Now, who would bother to write that crap?
Yo, bu bakışı da atmadık. Çıkar mısın? Sanırım buradan çıkamayacağız. Bu arada şurada Illuminati gördüm. Buradaki postere bakalım.
This poster must drive people to have sex.
Evet. Use it falan filan. Read demiş. Forget. Evet. Abi biz burada ne yapacağız onu anlamadım. Victoria Case'den nefret ediyormuş. Kim yazdıysa. Ha, ellerimizi kurutacağız herhalde.
I'm good to flow, thanks.
Yok, onun elleri kuruymuş. Bu postere bakalım.
The last time I got a flu shot, I got the flu. Fuck you.
Abi <laughs> kız kız benden çok küfür ediyor ya. Lan neye bakacağız biz? Anlamadım. Butterfly. Ne yapayım butterfly? Ha, fotoğrafını çekeceğiz. Ben fotoyu görmedim. Tuvalette kelebek fotoğrafı çekiyorum. Ay çok güzel ya. Kesin bir şey çıkar bak şimdi orada. Evet. Ne? Kızlar tuvaletine erkek girdi.
It's cool, man. Don't stress. You're okay, bro. Just count to three. Don't be scared. You own this school.
Evet.
If I wanted, I could blow it up.
Panik atak geçiriyor herhalde.
You're the boss.
Nereye girdi belli değil.
So what do you want?
I hope you check the perimeter, as my step-ass would say. Now, let's talk business.
I got nothing for you.
Wrong. You got hella cash.
That's my family, not me.
Evet.
Oh, boo-hoo, poor little rich kid. I know you've been pumping drugs and shit to kids around here. I bet your respectable family would help me out if I went to them.
Şimdi
Man, I can see the headlines now.
arkadaşlar oyun güzel gibi.
Leave them out of this bitch!
Ama işin garibi şu ki ben şu anda videoyu bitirecek yer bulamıyorum.
I can tell everybody Nathan Prescott is a punk ass who begs like a little
Yani şurası dolsun diye bekliyorum.
Fazla da uzun sürmesini istemiyorum.
Girl and talks to himself.
You don't know who the fuck I am or who you're messing around with.
Oha.
Where'd you get that? What are you doing?
Aman tanrım.
Come on, put that thing down!
Don't ever tell me what to do. I'm so sick of people trying to control me.
İşte abi böyle psikolojik sorunlar yaşayan birine asla öyle davranmayacaksın işte yani.
You are going to get in hella more trouble for this than drugs.
Nobody would ever even miss your punk ass, would they?
Bu açık açık anlatıyor olacak olan şeyleri.
Get that gun away from me, psycho!
Oo. Şimdi kesin bir şeyin kararını biz vereceğiz. Bu, bu dü- düştü mü bize vermesin, vurmasın. Ha, vurmadı iyi. Zamanı geri aldı. Ne oluyor lan?
Fuck. How? How can that be? I was in the bathroom. He shot that poor girl.
Ne oluyor ya?
I held up my hand.
Abi benim kafam şu an allak bullak oldu.
And then I was back here.
Malil'le oynadığım portaldan daha çok yanıyor şu an kafamda. Çok fena. Bu ne abi?
I already heard this lecture.
From light to shadow. From color
Şimdi
Now Kate is being hassled again.
tekrardan atıyor.
And if Victoria's phone rings, this is real.
Kafam yandı lan.
Now,
Shit!
Aha.
can you give me an example of a photographer who perfectly captured the human condition in black and white?
Man, I cannot believe this.
Aa.
Okay, if I'm crazy, I might as well go all the way.
Ben deliyim diyor. Evet.
Can I actually reverse time?
Why Arbus?
Because of her images of hopeless faces.
Hold right button rewind.
I feel like totally haunted by the...
Şöyle bir şeylere mi bakacağız? Ne yapacağız? Bir dakika, onun, onun dolmasını bekliyoruz sanırım.
I did it.
Evet. Ne?
I actually did it.
A photographer who perfectly captured the human condition in black and white.
I'm a human time machine.
Anybody?
Abi.
Mueller?
Max, don't freak out. Not yet.
There you go, Victoria. Why Arbus?
Bu ne lan?
If he does again, I'll know this is for real.
Keep that to yourself.
Ee, arkadaşlar.
Seriously, though, I could frame any one of you in a dark corner capture you in a moment of inspiration.
Yani benim şu an beynim yandı. Gerçekten beynim yandı. Ne oluyor bilmiyorum. Ben sanırım geleceği kontrol edebiliyorum.
That to me.
Geçmişe dönebiliyorum. Bir şeyler oluyor.
Isn't that too easy?
Sağla. Aynen yaptığım şeyi geçmişe döndürüyorum herhalde.
Isn't that too easy?
E arkadaşlar tamam.
Yes.
Bu birazcık tanımış olduk şu an.
Beth Arbus chose to capture people at the height of their beauty or innocence.
Yapacağımız şeyler belli oldu az çok. Hikayede. Bir şeyler olacak ama göreceğiz.
She had a brilliant eye.
Verdiğimiz kararlara göre ilerleyeceğiz.
She could have taken another approach.
Şimdilik videomuzu sonlandıralım arkadaşlar burada.
I have to admit, I'm not a big fan of her work.
Başka durduracak yer bulamayacağım çünkü muhtemelen.
I prefer
Ee, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim.
He captured the essence of post-war beat America, and there was honesty about the economic conditions of the era, but a beauty in the struggle.
Videomuzda serimize, e, Life İs Strange serimize devam edeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
You don't have beauty without a beat.
Our Time Now'la kalın.